Aşağıdaki metinlerin ana düşüncelerini bularak boş bırakılan yerlere yazınız. A bölümünü okuyorum. Bazı ülkelerde modernleşme, taklit, özenti ve uyarlamaya dönüşür ancak bu ülkenin her yerinde kabul edilmez. Modern unsurlar ülkenin her yerinde farklı şekillerde ve oranlarda hayata geçer. Böylece gelenek ve modernlik arasında kalan yaşam e, görülmeye başlanır. Bu durum farklı çağları aynı anda yaşayan insanlara neden olur. Yani farklı çağları aynı anda yaşayan e, bir insanlar, yani insanlar bir aradaysa bir kopukluk var demektir. Burada bundan bahsediyor. Eğer ki modernleşme taklit, özenti ve uyarlamaya dönüşürse. Şöyle diyebiliriz bu metnin ana fikri için, bize vermek istediği mesaj için. Modernleşme noktalı virgül taklit, özenti ve uyarlamaya dönüşürse kuşak çatışması diyoruz biz buna aslında. Toplumda diyelim kopukluklar, yani bu kopukluk maddi kopukluk değil, manevi olarak iletişim kuramamak aslında. Toplumda kopukluklar oluşur. Yazdım. Ana fikrini bu şekilde ortaya çıkarabiliriz. B metnine geçelim. B. Gençliğimde çok iyi bir patronla çalıştım. Kendisi çalışkan biriydi ve müşterileriyle de arası mükemmeldi. Yaptığı işlerin hepsi kaliteliydi. İş konusunda çok disiplinli olan patronum mesai bitiminde ise işe tam, işi tamamen bırakırdı. Evine gider, ailesiyle ilgilenir ve hobilerini gerçekleştirirdi. Şunu söylemeliyim ki tanıdığım en mutlu insandı. Şimdi burada ne var? Bir denge kurmuş, değil mi? Dengeli bir yaşam kurmuş. İşi çok iyi yapmış işini ama işi iş yerinde bırakmış, evine zaman ayırmış diyeceğim. Şöyle diyelim, dengeli bir hayat mutluluk getirir. Bu şekilde bu metnin vermek istediği mesajı özetleyebilirim. Yani ana düşüncemi, ana fikrimi söyleyebilirim arkadaşlar.
Aşağıdaki şiirlerin ana duygularını altlarına yazınız. Bakalım arkadaşlar. İlk şiirimi okuyorum. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimizde yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz Erle. Bakın burada vatan sevgisi e, ana duygusudur metnin, yani şiirin. Çünkü Kurtuluş Savaşı'na, bu cumhuriyete övgü var. Vatan sevgisi diyeceğim. Vatan sevgisi. Duygu olarak bu. Geldim e, bu kısma. Bu eşsiz İstanbul, bu tek Edirne, bu örnek Kayseri, Sivas, Erzurum, bu Fırat, Menderes, Çoruh, Ergene, bu İzmir, Adana, Urfa, bu Çorum. Bakın eşsiz, tek diye başladı arkadaşlar. Türkiye'nin şehirlerini saydı. Ben buna ana duygu olarak ne diyebilirim? Yani bu ülkede yaşayan bir insan olarak memleket, vatan sevgisi yine söyleyebilirim. Ama daha çok genel bir kavram olarak kullanmak istersek Türkiye sevgisi diyebiliriz. Çünkü bir belki yabancı da e, bu şiiri yazmış olabilir. Biz genel olarak diyelim ki Türkiye sevgisi ana duygumuz. Geldim buraya. Çayın rengi ne kadar güzel. Sabah sabah açık havada. Hava ne kadar güzel. Oğlan çocuk ne kadar güzel. Bakın burada hava ne kadar güzel diyor. Oğlan çocuk ne kadar güzel diyor. Ee, burada yaşama sevinci bir e, ana duygu olarak verilmeye çalışılıyor. Çayın rengi ne kadar güzel, açık hava ne kadar güzel, hava ne kadar güzel diyor. Dolayısıyla biz buna yaşama sevinci dedim. Nokta koy. Son dörtlüğüme geldim. Paylaşma duygusu ailede başlar. Sevgi çiçeğine bağdır aile. Herkes güveni ailede tadar. Başını yasladığın yerdir aile. Bakın aile, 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 aile diyor sürekli. Ailenin güzelliklerinden bahsetti. Ve biz buna ne diyebiliriz? Aile sevgisi deriz. E, şiirimizin ana duygusu olarak arkadaşlar. Aşağıdaki dörtlüklerden hangisinin konusu bayram sevincidir? Bakalım. A. Güzel yurdumun süsüsün, bulutlara dal uzatan, kuru yeşil örtüsün, gölge veren, dal uzatan. Şimdi burada bir ağaç sevgisi, orman sevgisi söz konusu. Bayramla alakalı bir şey yok. Gitti. B. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek, kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Burada da konu e, mütevazı olmak, bayramla alakalı değil. Eledim. Ç. Geçen hafta bayramdı ya, bir at verdi büyük baba.
Bayram armağanı bana hem at o hem araba. Bakın bayrama, yani bayramda bir at almış hediye olarak. Hem at o hem de araba diyor. Buna seviniyor. Bayram olduğu için seviniyor. Bayram armağanı aldığı için seviniyor. Dolayısıyla bu konusu bayram sevincidir diyebilirim bu dörtlüğün. Cevabım C. D'yi de e, bir kontrol edelim. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Bu da Çanakkale şehitlerine şiirinden bir bölüm ama bayram şi- sevinciyle alakalı değil, eledim. E, cevabımız C.